Merhaba çocuklar. Eray bugün arabasını sürüyor. El sallar mısın anneciğim? Evet, hadi bakalım. Evet, tabii ki de doldu. Çok güzel bakın. Eray bugün sürmek istedi arabasını. Evet anneciğim. Eray çok mutlu bugün. Evet anneciğim. El sallar mısın oğlum? Beğendin mi bugün? Çok sevindi Eray çocuklar, bakar mısınız? Evet. Ay biraz yağmura yakalandık ama olsun. Çok da yağmıyor anneciğim. Sürebiliriz devam. Eray, Eray sen basma gaza. Yavaş ol anneciğim, yakalayamıyorum seni. <laughs> Yavaş olman lazım ama. Bak bana. Anneciğim. Bana bak. Geldik mi? <laughs> Biz babaya geldik. Hadi park edelim istersen önce, sonra in. Hadi park edelim, köşeye park edelim. Biz bir park edelim. Evet, buraya park edelim biz. Evet, Eray park etti şimdi. Hadi anneciğim babaya gidelim, inebilirsin. Koş bakalım babaya. Oyuncağını unuttun Eray, oyuncağını unuttun. Gel oyuncağını vereyim anneciğim. Gel bakalım. Evet, arka bagajına koydu oyuncağını Eray, gördünüz mü? Bakayım oyuncağına. Çok güzel değil mi? Sevdin mi sen oyuncağını? Olsun anneciğim, hiçbir şey olmaz. Hırkanı da al bakalım. Hırkanı da al istersen. Ne yapıyorsun? Bak bir bana Eray, görüşürüz de, bay bay. Eray bay bay yap hadi. Tamam, arabaya geri bırakalım o zaman. Bir karar veremedi, alayım mı almayayım mı oyuncağımı diye. Tamam o zaman bırakalım. Evet, Eray babasına gidiyor. Eray bay bay yap anneciğim. Görüşürüz.